Video çekiyorsunuz. Video. YouTube'a atacaksınız.
Merhaba oyun severler. Şimdi kardeşimle birlikte iki kişilik oyun oynayacağız. Gelin.
Oo, iki kişi. Çok güzel.
Ben seni yeneceğim, sen göreceksin.
İki kişilik oyun oynuyoruz. Hadi bakalım. Yeni video çekiyoruz bu arada. Abone olmayı unutmayın. Değil mi Elif?
Evet.
Abone olun. Hadi bakalım.
Ama ben kurbağa olsam olur mu?
Biliyorum kurbağa geliyor. Hadi oyuna başlayalım.
Hı.
Şimdi kişilik kop oynayalım biz ya, değil mi Elif?
Evet.
Kupa da iki kişilik diye buradan niye?
Kurbağa güzel.
Hadi Elif oyunu seç.
Dur ben batı istiyorum. Bir şöyle bunu, şöyle bunu.
Baş, başka oyunlar seç.
Şöyle şunu.
He, yedi tane seçtin ya.
Şöyle şu, şu, şu.
Bir tane daha seç. Tamam, başka seçenek.
Senin sevdiklerini de seçecektim.
Aa bak kurbağa çıktı sana.
Aa, bana kurbağa.
Hadi.
Hı, ya.
Aa bomba.
Hı, ya ben öyle. Ya. Ya. Ben niye bombayım?
Her bir sen al.
Hı. Hı.
<laughs> Ben kazandım.
Ya, sen kazandın.
Hadi.
Ha, yok iyi.
Hadi bir sürü bas. Hadi bas.
Baş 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 baş. Ben kazandım.
Onu da sen kazandın. Mı aldım.
Ya.
Ben iki aldım. Ben üç. Hadi üçüncü. Hadi.
Hmm.
Kazanacağım, bunu, bunu seviyorsun. Diken. Gılık gılık. Ha, Allah.
Hmm.
Orada diken varmış.
Öldüm.
<laughs> Ben altı oldum değil mi?
Görmüyor musun lekeni?
Yok ben beş oldum, sen üç. Çünkü sen aldın.
Ama ben nasıl kazanırım?
<laughs> Hele bak şu başlıyor.
Ben maviymişim ya.
Gel.
En sevdiğim geldi.
Önce sen başlıyorsun. Başka?
Burası nasıl dağıldı ya?
Anne video çekiyorum.
Konuşarak mı?
Evet.
Evet.
Ya hadi.
Aa, yapamadım.
Hadi yap bakalım sen. Bu nasıl olsun?
Hayır.
Sanki görmüştüm.
Yok, görmedim.
Ya değil.
<laughs>
Aa ben buldum bir tane. Kesin izleyicimiz de bulmuştur.
Evet.
Evet, onu sen buldun.
Yapamadım. Ya.
Hadi. Ya bunu, <laughs> bunu hiç görmedik ki. Aa şansa bildim.
Oha.
Ee, bunu da bilseydim çok iyi olmuş.
Bunu ben açmıştım.
Ya ben buldum ya.
Ya.
Aa, o, o. Aa şansa bak. Şansa bak abi. Şu muydu?
Kazandım.
Kaç.
Kimin kazanmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Değil mi Elif?
Evet.
Yapamadım.
Ha, yapamadım. Hmm. Şu.
He, görmüştük.
Galiba gördüm.
Yok. Bak.
Şuradaydı galiba.
Bak burada gördüm. O da burada. Bak şu şey. Gördüm.
Şu ve şu mu?
Evet. Ne?
Evet. Şunu da şurada mı gördük?
Yok şuradaydı galiba.
Evet.
Ne bakayım?
Şunu görmedim ya.
Ya değilmiş. Dur şu şurada mıydı?
Göremedim.
Bu burada bak. Bu da burada.
Evet. Gelmiş.
Hadi bak. Şunu yap. Şunu şunu.
Şu nerede?
Hmm.
Şurada mıydı?
E, galiba şurada.
Yok şuradaydı.
Ben
Ay ya şurada.
ben yapacağım bunu. <laughs>
Cüce de şurada.
Sen bana neden söylüyorsun?
Aa şurada.
Yok senden önde olmak istemiyorum.
Galiba şurada.
Senden önde olmayacağım.
Hmm. Hangisi? Şu hangisi?
Eh şuydu.
Şu.
Yapsın.
Şurada galiba.
Ama pek bilmiyorum. Aha! Elif kazandı.
Ben kazandım.
Turda yine sen kazandın. Kaçıncı tur? Beşinci tura geçiyoruz değil mi?
Evet.
Galiba beşinci tura geçeceğiz.
Ben galiba senden çok. Sushi oynuyoruz.
Hey, sushi geldi.
En sevdiğim sushi.
En sevdiğim sushi.
Evet.
Sushi'yi çok mu seviyorsun sen?
Evet. Boink. Üstüne gel şeyi.
Aa, aşağı düştü benimki ya. Seninki tam üstüne geldi.
Oho.
Ben ne kadar şanssız bir insanım.
Seninki çok kötü.
Şuraya.
Benimki daha yüksek koyuyor.
Heh. Benimki bu git. Ben yüksek yapmam imkansız. Hepsi kayıp gidecek. Evet.
Hı, düştü. Ben sende kazanacağım.
Bunda sen kazanacaksın gibi gözüküyor Elif.
Ben kazanacağım tabii.
Sen... O onlar devrilirse çok kötü olur.
Hı.
<laughs> Devrildi.
Devrildi ama ben kazanacağım.
Aa.
Senden öndeyim.
Evet öndesin. Yo eşitiz.
Şu şu de şuraya.
Şunu da şuraya. Ya sen kazan. Evet sen kazandın.
Ben kazanıyorum.
Çok çok az farkla.
Yeah. Yeah.
Hey.
Hayır. Yeah.
Hey, çok komiksin.
Çok komiyim tabii. Sen bu arada çok iyisin.
Ama ama. Hemen ölmeyi nasıl başardın?
Çünkü ben buna kötüyüm.
<laughs> Evet kötüsün sen.
Ama sen ben, ben senden öndeyim.
Yo ben senden bir tane daha önce. Hadi fıstık kapmaca.
Fıstık yemeği çok severim. Ee, senin neyle sizlik ya.
Ya.
Benim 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 ben hadi ben hadi ben.
Elif bu arada video çekiyoruz. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Aha, Allah ben alacağım.
<laughs> Altından geçtim.
Allah. Allah. Allah ama ya. Fıstık, fıstık senin yanına. Fıstığın yanına gitmem lazım.
Vay birthday. Ben şunu da al, alacağım ya. Aa, sen aldın.
Hep ben aldım.
<laughs> Onu ben alacağım.
Benim yanımdaydı, ben aldım.
Oo bak.
Sen, sen aldın.
Berat akıllı para benim. Bak gözüm kalp oldu.
Oo, ikimiz aynıyız.
Aa, yok ben dokuzum sen altısın.
Nasıl?
<laughs> Evet. Ben dokuzum sen altısın Elif.
Gel babaya göstermeye gidelim.
Vi- videomuzun sonuna geldik. Abone olursanız, daha fazla video istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ve daha fazla video çekebiliriz. Görüşürüz.